15 Mayıs 2022 Erciyes Kayak Merkezi. Karlar aşağı tarafta erise de hala yukarı tarafta Ottoman taraflarında hala kar var, kayılır. Kayacak mıyız? Kaymayacağız. Normalde planım kaymak üzereydi ama üzerineydi daha doğrusu ama maalesef hava bugün yağışlı gösterdi. Normalde planım Karakulak Hacılar üst gondolun oradan Karakulak tesisinin oraya kadar motosikletle çıkıp Ottoman'a kadar tırmanıp Ottoman'dan sağ sakallıktan aşağı doğru kaymaktı. Ama onu yapamayacağız. Bu kez Erciyes Kayak Merkezi'nin tam doğu tarafında bakın şu parmağımın ucunda bir şelale var. O şelaleye gidip buralarda vakit geçireceğiz. Az önce ne yapmıştık? Az önce karlı karsambaç yapıp yemiştik. Aslında karsambaç da değil de karsambaç Adana Mersin tarafında buz rendelenir, şey haline getirilir. Böyle kalıp buzlar rendelenir, bardağın içine konur, üzerine gül şerbeti dökülür, yenir, bir soğuk içecektir. Dolayısıyla onu yaptık. Az önce gösterdiğim yerde yedik. Ekip dedi ki yani gezelim tozalım dedim. Yok dönelim dediler. Sonra gidiyorduk, geri döndüler. Dediler ki hadi gezek. İyi hadi, ben de onu arıyordum zaten. Şimdi bak güzel bir şelale oluşmuş orada. O şelalenin oraya gidek ve doğanın tadını çıkaralım. Doğa bizi çağırıyor diyor ya Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ. Doğa bizi çağırıyor. Evet. Hep kayacak mıyız? Yok. Biraz da doğanın tadını çıkaralım. Evet, İyi abi ve bizim ekip var. Gerçekten bahar ayında Erciyes ayrı bir güzel. Biz buraları hanımla motosiklette falan da geziyoruz. Dolayısıyla Erciyes özellikle bahar ayında çok daha güzel. Ahmet Alp deli olan yukarılarda doğanın keyfini çıkarıyor. Evet, buraya bu tip yürüyüşler yapacaksanız bakın motosiklet montum ve polarım üzerimde, kesinlikle tedbirsiz gelmeyin. Yazın ortasında bile tedbirsiz gelmeyin. Erciyes affetmez. Dondurur, dondurur. Evet. Yürüdüğümüz istikamet Piknik alanının hemen kuzey tarafı. Suyun sesi ta buraya kadar geliyor dostlar ya. Suyun sesi ta buraya kadar geliyor. Ya bu şelaleyi görüp aslında kaç senedir görüp bir yanına gelmeyi düşünüyordum. Bu kez yine tekrar bize nasip oldu. Evet. Niye bakıyorsunuz?
Ayağımı siliyorum diye. Kemene.
Ay.
Kemene ayağımı siliyorum. Burayı ne kazmış Murat Anlı?
Gelengi kazar. Tosbağa kazabilir. Aynen öyle. Evet. Bu sene bol kar yağdı.
Şöyle sağa sola gidelim.
Oh ne güzel. Tadını çıkar.
Tabii aman düşersin, aman şöyle, aman böyle.
Evet, gelengi. Bu gelengi yuvası işte. Gelenginin yuvası. Gelengiler Erciyes'te bolca görmek mümkün. İlk atları var. Erciyes'in Sultan Sazlı, yani batı tarafı, İncesu tarafında. Onun dışında kurt görmedim de tilki gördüm. Tavşanı görmek mümkün. Kaplumbağa görmek mümkün. Köstebek muhtemelen vardır. Şeyin yüzüne çıkmıyor zaten. Adını siz söyleyin. Toprağın yüzüne çıkmaz ama toprağı böyle kabartır. Oh. Ya tabi bu şelale sadece bu mevsimlerde akıyor. Yani karın erimesiyle oluşup akıyor. Dolayısıyla yazın ortasında bu şelaleyi görmek mümkün değil arkadaşlar. Evet. Evet. Ne kadar güzel. Gelengi gelengi, sincap olmaz pek buralarda. Evet.
Karlar eridikçe minik minik şelaleler her yerde görmek mümkün. Evet, devam. Devam. Bu şelalenin suyunu bakın şurada bir savak sistem oluşturup Erciyes'in sulama, daha doğrusu karlama makinelerinin göleti var ya sol tarafta, oraya yönlendirmişler. Demek ki bayağı bir hatırı sayılır su var burada. Ekip çamur korkusuyla kendini yukarıya doğru vurdu. Dolayısıyla ben aşağı çamur gözükmüyor. Daha düz ayak yerlerden gitmeyi. He? İleriden az daha şuradan şuradan inin aşağıya. Oradan değil, oradan değil. Şöyle şöyle. Dikine inilmez. Dikine inilmez. Evet. Burada buranın suyunu almak için buraya yol açmışlar. Ama arka tarafta o kadar çok fazla kar olmamasına rağmen bu su nasıl oluyor da buradan akıyor, onu merak ettim. Demek ki yukarıda bir su potansiyeli, kar potansiyeli var. Dolayısıyla böyle akıyor. Yoksa nasıl aksın? Hemen bakın şuradan da bağlanmış. Şuradan da geliyor. Oradan da bir potansiyel var. Ama gerçekten güzel ya. Yani kısa süreliğinde olsa burada bu şelalenin oluşması güzel. Belki eski kışlar olsa, eski karlar yağsa buralarda çok çok daha uzun müddet bu şelaleleri, dereleri, suları, çeşmeleri görmek bence mümkün. İçimden bir his diyor ki karşıya geç. Nereden geçeyim? Şuradan geçeyim. Oo. Çamur. Çamur. Hem de bayağı çamur. Dolayısıyla yakaya doğru vurmamız daha mantıklı gözüküyor. Hayt! Hayt!
Çok kötü çamur. Çok kötü çamur. Ama manzaraya bak ya. Perfect. On numara. İşte bu. Ah! Ekip geliyor ama neyin içine geldiğinin farkında değil. <laughs> Her yer çamur. Ama bir iki haftaya burada bu çamurluk kalmaz dostlar. Evet. Hava serin. Erciyes ben serinim diyor. Evet. Burada bir geri döndüm. Ekibi yönlendireyim. Çamura girmeyin diye. Adamlar beni dinlemediler. Bastılar geldiler çamura. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Kendi düşeni ağlamaz. Evet. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Biraz daha ilerleyelim. Evet. Anlatmaya gerek yok. Hani daim diyordu ya. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. İşte şelale. İşte ta uzaklardan arabanın yanından gördüğümüz şelale. Aha da burası. Bir de şuradan bağlanıyor. Hatırı sayılır. Göleti hakikaten da besleyecek, iyi besleyecek tarzda şelalenin suyu gayet güzel dostlar. Evet. Biraz daha çıkalım. Biraz daha çıkalım. Az daha, az daha. Ve tepesine az kaldı. Oradan geçemezsin. İbi abinin geçtiği yerden geç. Evet, onlar cebelleşe dursun. Biz ne güzel kekik kokusu eşliğinde Erciyes biliyorsunuz çok böyle kumumsu yapıda bir zemini var. Dolayısıyla kaymanız buralarda çok fazla. O yüzden dikkatli tırmanmanızda fayda var dostlar. Oo. İyi ki de gelmişik, değil mi? Gerçekten güzeldi. Sizinle paylaşmak ayrı bir güzel. Buraları görmek, size aktarmak ayrı bir güzel. Doğada gezmek bambaşka bir güzel. Evet. Kaynağına doğru hala gideceğim ama size iyice buralardan görüntü göstermeden de gitmek istemiyorum dostlar. Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şıkır şıkır, şırıl şırıl. Şelale. Ah. Abim eğer izlerse o abim de hakkını helal etsin. O kadar doğal, o kadar içten anlatıyordu ki herkesin gönlünde taht kurmayı başardı. Taht kurmuşum kalbimde, en güzel yerindesin. Hah, diyor ya sanatçı. Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun gönlüme, en güzel yerindesin. Uzaklarda arama. İşte bu. İşte bu. Su gelir güldür güldür. Gel desem beni güldür. Bir damlacık suyum var da içersen. Oo, gidiyor bu. Gidiyor. Yani bunun başını sonunu bulamayacağım herhalde olsa. Hala çimlerin arasında Su geliyor. Oo, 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 ikinci şelale. İkinci şelale. Asıl karın altına giriyor ikincisi. Burada da evet. Oo, gelengiler falan çok fazla ama burada da hatırı sayılır su geliyor. Evet. Hiç üşenmeyin, buraya kadar gelsem mi gelmesem mi, ekip nerede kaldı hiç fikrim yok ekibe. Şuradan bir bakalım. Evet. Doğada gezmek bambaşka bir duygu. Hele bir de cross motorunuz varsa o hepten başka. Başkasın. Sen başkasın. Ah nafile. Sen başkasın. Evet, ekip geri dönmeye başlamış. Artık ben de geri. Tamam, dönüyorum. Ben de geri dönebilirim. Birkaç fotoğraf çekeyim. Dönelim. Şelaleyi tam gösteremedim size. Ekip geri dönünce mecburen uzaktan çekip döneceğim. Normalde yanına gitmek istiyordum ama nasip olmadı. Dolayısıyla da geri birkaç fotoğraf dediğim gibi çekip dönmek istiyorum arkadaşlar. Evet, selfie çubuğumu da getirmemişim, tripodumu da getirmemişim. Şöyle artık elimle öz çekim yapıp döneceğim. Dön bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön bebeğim, acılar selim. Dön dön bebeğim, hasrete gebeyim. Dön bebeğim. Evet. Bir de buradan göstereyim size. Anlatmaya gerek yok. En güzel poz verecek yer de sanki şuradan inersek. Şuradan şuradan. Burası gibime geldi. Evet. Manzara bu şekilde. Evet, hadi birkaç fotoğraf çekelim. Sonrasında dönik dönik.
Fotoğrafımızı çektik ve bu eşsiz güzellikteki manzaraları, doğayı Allah'ın izniyle ölümsüzleştirdik. Aslında hiçbir şey ölümsüz değildir de öyle denir ya işte. Dillerde alışkanlık haline gelmiş. Peki bize eşlik ettiniz. Ben çok sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Erciyes'i doğa yürüyüşünde trekking, söyleyemedim de trekking anlamında da yaz kış, özellikle yazın bu mevsimlerde böyle güzel manzarasıyla, güzel yürüyüşlerle, böyle pikniklerle, mangallarla, zorlu ya da hafif yürüyüşlerle buranın tadını çıkarabilirsiniz. Peki Allah'a emanet olun. Abone olmayı, sosyal medyalarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlarım.